Neredeydin? Baktım odanda da yoktun.
Artık bu evde huzursuzluk istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Nerede olduğunu hatırlamıyor musun?
Kaburga dolması yaptırayım mı akşama, ister misin?
Sen bilirsin.
Söyle Kader'e, kaburga dolması yapmaya başlasınlar. Bekle. Zingil tatlısı da ister misin? Şerbetli şerbetli güzel gider. Özlemişsindir.
Olur, fark etmez.
Söyle mayalamaya başlasınlar. Yaparlarken de sor, sana da öğretsinler. Karın olarak bir işin ucundan tutmasında bir beis görmüyorum.
Gel.
Zengin tatlısı yiyin, enerji versin Baran Bey oğlum.
Eline sağlık abla.
Elimize. Gelin hanımla birlikte yaptık. Benden çok onun eli değdi. Pek de özendi sağ olsun. Afiyet olsun. Ben sizi daha fazla bölmeyeyim. İyi çalışmalar.
Nerede o?
Odasına geçti. İsterseniz oda mevzusunu tekrar konuşayım.
Daha rahat edecekse odaya geçebilir. Ben bu gece de yine çalışacağım.
Tamam, söylerim.
Evet, zingir tatlısı da geldi.
Hey be!
Eline sağlık annem.
Afiyet olsun.
Şuna bakın ya, tatlımı aldı. Ama ne yapayım, çok seviyorum. Kızına bir şey der misin babacığım?
Aa, kavga etmeyin ayol. Daha koca bir tencere var, bütün mahalleye yeter.
Ben yerim. <laughs> Afiyet olsun güzel kardeşim. Hepsi sana feda olsun. Aa.
Bu konağa geleli daha çok olmadı. Ama bana seneler geçmiş gibi geliyor. Eski hayatım, ailem, arkadaşlarım, okulum. Sanki hepsi benden kilometrelerce uzaktalarmış gibi. Yetimhanedeki çocuklarla o kadar ilgilendi ki... bana gösterdiği o sert, ciddi halinden eser yoktu. Sanki başka biri gibiydi. Onun gerçek yüzü hangisi? Şüpheye kapıldım. Kardeşiyle konuşurken de şefkatli. Sevgi dolu bir adama dönüşüyor. İçimden gerçekten de iyi biri olduğuna inanmaya çalışıyorum. Kardeşi Cihan bana çok öfkeli. Geldiğim günden beri hiç geri adım atmadı. Onu asla suçlamıyorum.
Işığını açık görünce geleyim dedim kızım.
İyi yaptın Kader abla.
Baran Bey isterse odada kalabilir dedi. Bu gece de çalışacakmış.
Yok abla, gerek yok. Sağ olsun.
Kızım, o da senin rahat etmeni istiyor. Yani böyle bir ardiyede bilmem ki nasıl...
Yok abla. Ben olduğum yerde gayet rahatım. Teşekkür ederim.
Peki madem, öyle olsun. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Geldin mi? Ben çıkacağım.
Gerek yok. Kitap almaya gelmiştim.
Uyumayacak mısın?
Hiç uykum yok. Biraz kitap okuyacağım.
Ben bütün gece çalışacağım zaten. Burada kalabilirsin. Kader abla söylemedi mi?
Söyledi, evet. Teşekkür ederim. İstemiyorum.
Peki. Nasıl istersen. Bunu arıyorsun galiba.
Evet. İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Cihan ne olur aç gözlerini. Allah'ım ne olur Cihan'a bir şey olmasın. Cihan! Cihan!
Ne oldu kardeşime? Cihan. Cihan. Kardeşim.
Yaşıyor mu?
Cihan. Abim. Duyuyor musun beni? Duyuyorsan bir tepki ver ne olur. Hadi Cihan'ım.
Ne olur ona bir şey olmasın Allah'ım. Sen Cihan'ı koru.
Aç gözlerini. Hadi korkutma beni.
Cihan'ım.
Hadi aç gözlerini be. Hadi oğlum. Korkutma beni. Hadi aç gözlerini.
Cihan.
Merdiven getirin çabuk! Hadi Orhan!
Cihan. Cihan. Baran. Evladım. Baran. Baran. Cihan yaşıyor mu? Yaşıyor mu söyle, Cihan yaşıyor mu?
Cihan hadi. Cihan hadi aç gözlerini.
Amcaoğlu!
Cihan.
Bak hepimiz buradayız. Korkutma bizi. Hadi ne olursun Cihan.
Cihan. Cihan. Cihan!
Cihan. Evladım.
Sen ne yüzle buradasın? Ne yüzle buraya geldin? Defol git buradan! Defol git!
Cihan oğlum. Evladım Cihan. Cihan. Ay evladım.
Baran. Nefes alıyor mu yeğenim?
Cihan. Cihan ses ver!
Bir şey söylesene amcaoğlu.
Cihan! Baran! Yaşıyor de bana! Yaşıyor de bana Cihan'ım Baran!
Hadi!
Hadi! Yavaş.
Fırat gel yardım edin.
Yavaş. Yavaş.
Yardım edin.
Dikkat et yavaş.
Oğlum.
Heh. Hadi.
Hadi aslanım. Hadi aslanım.
Baran yavaş yeğenim. Dikkat.
Yaşıyor değil mi Baran? Yaşıyor mu Cihan'ım? Oğlum.
Cihan.
Ay.
Cihan. Baran yaşıyor mu yeğenim? Cihan. Baran yaşıyor mu yeğenim?
Çek o pis ellerini.
Yardım et Orhan. Kaldır.
Oğlum.
Ya.
Yeğenim yavaş.
Ah çocuğum. Ah evladım. Ah çocuğum. Ah. Ah. Ben hastaneye götüreceğiz seni. Dayan çocuğum. Ah evladım.
Sen nereye acaba? Ben de hastaneye gitmek istiyorum.
Çekil şuradan.
Hadi Baran. Hadi çabuk.
Dua edelim. Şimdilik elimizden bir şey gelmez. İnşallah kötü bir şey yoktur. Hadi biz eve geçelim.
Ben de gitmek istiyorum Kader abla hastaneye.
Gittiler mi?
Şimdi çıktılar.
Baran Bey benim de gelmemi istedi. Ben de bir an önce peşlerine düşeyim.
Beni de götür Ahmet amca.
Kızım sen şimdilik konakta kal. Kalabalık etmeyelim orada. Heh?
Ahmet amca burada durmak istemiyorum. Beni de hastaneye götür lütfen, yalvarırım sana.
Şimdi zamanı değil.